Herkese merhabalar. Lezzetli Tarifler kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün Türk mutfağının olmazsa olmazı kuru köfte tarifi vereceğim. Şimdi burada malzemelerimiz var. Kıymamızın üzerine iki kaşık sirke alıyorum ve galeta unu, maydanoz, sarımsak, bir adet yumurta ve bir soğan rendelenmiş. Evet, şu an baharatlarımızı atıyoruz. Bu bütün malzeme miktarlarını ben açıklama bölümüne yazıyor olacağım. Oradan bakarak yapabilirsiniz arkadaşlar. Evet. Bu köftenin özelliği bir beş altı dakika yoğurmamız gerekiyor. Malzemeler birbirine özleşmesi gerekiyor. Güzelce yoğuralım. Bu şekilde kıvamı bu şekilde oldu. Kuru köfte arkadaşlar, bildiğimiz annelerimizin yaptığı kuru köfte tarifi bu. Evde herkes yapabilir. Bu köfteyi ne kadar yoğurursak o kadar mükemmel oluyor. Şimdi şekil vereceğiz. Elimizi sirkeyle ıslatalım. Şöyle ceviz büyüklüğünde alıp yuvarlayalım. Siz isterseniz oval biçimde verebilirsiniz ama ben bu kez yuvarlak biçim verdim. Elimizde yuvarlayıp şu üç parmağımızla üzerine bastıralım. Arkadaşlar videomu beğendiyseniz beğenme butonuna basmayı, eğer kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın lütfen. Bana sormak istediğiniz soruları yorumlar bölümüne yazabilirsiniz. Eğer bu videoların devamını istiyorsanız da yorumlar bölümüne devam yazarsanız çok sevinirim. Evet, köftelerimizi elimizde yoğuralım. Ben biraz fazla yaptım. Bunun yarısını buzluğa, yani derin dondurucuya kaldıracağım. Yarısını kızartacağız. İki kişiyiz zaten. Eşimle ben. Yarısı yeter bize. Bir tavaya biraz yağ alalım.
Şimdi köftelerimizi tavaya alalım. Tavamızı biraz kızdıralım. Eğer evde yapışmaz tavanız varsa mükemmel olur. Orta ateşte köftelerimizi kızarmaya bırakalım. Kontrol edelim. Kızardıysa öbür tarafını çevirelim. Bu köfteleri yaptığımızda arkadaşlar isterseniz bu köftelerden İzmir köftesi de yapabilirsiniz. Patatesli, islim kebabı da yapabilirsiniz. Bu şekilde kızartıp tüketebilirsiniz de. Şimdi çevirelim. Alt kısmı kızardı. Yanına bol soğanlı salata çok güzel gidiyor. Ben köfteler kızarırken yaptım arkadaşlar. Evet, köftelerimiz nar gibi kızardı gördüğünüz gibi. Çok yüksek ateşte olmasın ki yağ yanmasın. Evet, geniş bir tabağa alıyorum. Yağın içinden. Şimdi yaptığım salatayı da servis yapacağım. Gördüğünüz gibi bol soğanlı, maydanoz ve içinde göbek salata var. Şöyle size iç dokusunu da göstereyim. Pişti. Harika oldu arkadaşlar. Sulu sulu da oldu. Mükemmel. İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Başta da söylediğim gibi beğenmeyi, yorum yapmayı ve abone olmayı unutmayın lütfen. Gelecek tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıkla, sevgiyle kalın. Allah'a emanet olun.